Selamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimiz üzerinde olsun inşallah. Ee, sayın takipçilerim, bugün sizlere ne yapıyoruz? Ee, türlü e, yapmayı düşünüyorum. Bugün ne bulduysam onu yapacağım. Yani e, şunu şunu yapayım, bunu yapayım derken e, bütün sebzeleri oluşturdum. Yani azıcık bamyam var.
Ne bulduysam koydum yemeği.
E, azıcık bamyam var, lübyam var. Bir de dedim ki bunu türlü yapayım bu şekilde. Bamya, lübye ve patlıcan. Bugün bunlardan sizlere güzel bir tarif yapacağım. Şimdi burada birazcık bamya topladım. Çünkü bamyalarımız az. Yani bir toplayışta bir yemek çıkmıyor. Lübyelerimiz de bir yemek çıkmıyor. İki gün oldu lübye topluyorum ama az bir şey, bir bağ kadar e, topladım.
Üçer üçer.
E, sonra ben düşündüm, dedim ki bunlar az. Biraz da patlıcan toplayayım. Bir yemek oluşturayım bu şekilde. Ve sizlerle.
Biz de çok merak ediyoruz nasıl bir şey çıkacak.
Şimdi hem de zeytinyağlı. Çocuklar merak ediyor tabii ki, kızlar. Ama ben e, eminim çok güzel bir yemek olacağını.
Bamya olmasa olabilirmiş de.
Yok, bamyalar bak.
Hayır, bamya da çok güzel oluyor.
Bamya da güzel kızım. Şunları keseyim mi ki ya, bence kalsın tüm.
Dün dün şeyleri bamyaları attık ya, çok böyle kocaman
Kalsın, evet.
Hı.
olanları. Yani atmadık da yemedik ya. Sonra demişler ki o bamyaları yeseniz aslında çok lezzetli ama onlar yenecek durumda değiller.
Ee, birkaç günden beri işler yoğun olduğu için e, bamyaların yanına uğrayamadım. O yüzden e, bamyalar biraz kartlaşmış. Onları bıraksam, tohum tohumu bıraksam bu sefer bamyalar olmayacak. Çünkü onların olmasını e, evet engelliyor.
Engelliyor.
Onları toplamak zorunda kaldım. Yani sene sonu e, tabii ki mutlaka bamyalar e, olgunlaşacak ve onları tohum e, olarak toplayacağım ya da işte hem tohum hem de ıslatıyorsun. E, aslında suyunu ıslatıyorsun akşamdan. Takipçilerim bunu daha farklı bir şey biliyorlarsa bana yorumlarda yazsınlar. Akşam birkaç tane bardağa koyuyorsun. Sabahleyin kalkıyorsun, onun suyunu içiyorsun.
Hmm, onu işte bir, bir iki kişi onu söylemiş.
O diz, diz ağrısına çok iyi geldiğini biliyorum. Ee, bamyayı bu şekilde yani yemek yine bir yemeğini yapıp yemek, bu da çok e, faydalı. Bamyanın her e, türlüsü gerçekten hem lezzetli hem şifadır. Ya Allah-u Teala bize hiç boş bir şey yaratmamıştır. Her şeyin bir faydası vardır, bir şifası vardır mutlaka. Şimdi bamyalarımı temizliyorum. Orada temizlemiştim daha önce. Kalanları temizliyorum şimdi. Bu arada ev halkı acıktı. Onun için acilen ben bu yemeği yapmam gerekiyor. Ee, ablam da e, yolu açık olsun, Almanya'ya gitti. Hayırlısıyla gidip gelmeyi nasip etsin inşallah.
Ee, çocukları orada. Onların yanına gitti. Ee, sayın takipçilerim, iki oğlu orada. Ee, bu sene depremden dolayı onlar gelemedi. Çünkü gelseler burada yer yok. Nerede kalacaklar? O yüzden bu sene gelmediler. Tabii ki çocuklar annelerini özlemişler. Ee, anne de tabii çocuklarını özlemiş. O yüzden gitti. Ne kadar kalır bilmiyorum. Kısa bir süre, süreliğine gideceğim dedi. Burada işleri aksamasın diye. Ama yine de ne kadar kalır onu da bilmiyoruz. Tabii ki dedim zaten kendisine, Türkiye'siz ablam, ablamsız Türkiye olmaz. Bir de ablam Türkiye'siz dayanamaz.
Hı hı.
Ya Almanya'da nasıl dayanacak onu bilmiyorum. Ablam gittikten sonra bir sessizlik oluştu yani.
Evet.
Kesinlikle öyle. Çünkü o da bizim hayatımızda var. Var olduğu için e, öyle hissediyoruz tabii ki. O da normal yani.
Yani sürekli görüştüğümüz için
Evet, takipçilerim demişler ki sürekli ablanızla video çekiyorsunuz, yakınsınız galiba.
Evet.
Yani aslında aslında yakın değiliz tabii ama yani insan görüştüğü kişiyle, yani burada kime gideceksin?
aslında çok uzağız.
Akrabana gideceksin.
Teyze Antakya'nın girişinde, biz
Ee,
Çıkışında.
dışındayız, evet.
evet, ben, ablam Antakya'nın girişinde, yani çıkışında diyeyim. Yani gelirken <laughs> girişinde dış, bayağı çık şey dış, dışta İskenderun yoluna doğru böyle. Biz de biz de Cilve Gözü'ne doğru, Reyhanlı'ya doğru evimiz. Ee, buradan <laughs> e, işte e, soranlara da duyurulur. Yani e, bilmek isteyen e, buradan öğrenmiş oldu nerede olduğumuzu.
Evet, soran, soranlar vardı, evet.
Aynen, sonra çok oluyor.
Evet, bazı takipçilerim soruyor Lamia Hanım, e, eviniz nerede? Nerede yaşıyorsunuz? E, yerinizi söyleyin. Onlar da merak ediyor. Ya da bizleri gelip görmek istiyorlar, ziyaret etmek istiyorlar. Ben de buradan söylüyorum. Reyhanlı yolu üzeri. Yani o yol üzerindeyim. Bilginiz olsun. E, bütün takipçilerime e, buyursunlar, gelsinler. Başımın üstünde misafir bizim başımızın tacıdır tabii ki. Her zaman. Biz öyle e, öğrendik, böyle bildik. Şimdi patlıcanlarımı ben soymadan doğruyorum. Çünkü gerçekten e, kabuğu da vitaminli. Bir de hormonsuz olduğu için, ilaçsız, onun için kabuğunu soymuyorum. Patlıcan koymayacaktım ama iyi ki patlıcan koydum.
Hı. Aslında lübiye, sadece lübiye olsaydı lübiyeyi çok özlemişiz değil mi?
Evet.
Ama lübiyelerimiz maalesef yani anca bir bağ çıkabiliyor. Ama inşallah daha fazla çıkar. Hani iki toplayışta bir yemek yap- olsa iyi. E, lübiye gerçekten çok pahalı. O yüzden bir defa yedik. Bizim lübiye çıkınca yeriz diye düşündük ama lübiyelerimiz maalesef çok çıkmıyor daha. Ya da ha?
Bunun diğer adı ne anne?
Börülce.
Lübiye'nin.
Ya biz burada lübiye diyoruz. Aslında bu lübiye Arap lübiye Arap dilinden geliyor ama burada Hatay'da herkes lübiye diyebilir.
Anlasınlar hani anlayabilsin.
Başka yerde ben onu daha önceden bilmiyordum. Mesela Adana'da bir bakıyorum ses geliyor. Acebek, acebek diye ses bağırıyor sebzeci. Ben diyorum ki Allah Allah. Acebek ne ya? <laughs> Ya bir türlü idrak edemiyorum yani ne olabilir? Ben dedim çok merak ettiğim için çıktım, dedim ki acebek ne? Meğer lübiyeymiş. Lübiyeymiş. Ondan sonra <laughs> öğrenmiş olduk. Başka yerde de öğrendim. Başka yerde börülce diyorlar buna. Şimdi bak gel yakından göster. Ee, şimdi şu an ne, yemeğimiz ne olacak? Ne bulduysam türlü olmuş olacak bu yemeğimiz. Şimdi burada domateslerimizi de doğrayacağız. Şunu şöyle bir kenara alayım. Şöyle tabii ki domateslerimi yıkamıştım. Şöyle bakalım mı? Şundan deneyelim mi? Bu soyacaktan soyacağım domatesimi. Ee, bunu bana Asiye Hanım göndermişti. Buradan Asiye Hanım'a sevgilerimi gönderiyorum.
Bazı takipçilerimiz hep merak ediyor ya sebzeleri yıkadın mı diye.
Kesinlikle bir şey yapmadan, kesinlikle yıkamadan, kesinlikle yapmam. Yapmadan da yapmam da zaten. Yani öyle bir şey yok yani. Ben neden kendim e, her şeyi kendim yapıyorum? Dışarıdan almıyorum. Tek sebebi ben e, güvenmediğim için, hijyene çok dikkat ettiğim için onun için kendim yapıyorum. Takipçilerim de zaten bunu biliyor. Söylemeye gerek yok. Yani beni bilen zaten biliyor.
Güzel soyuyor mu anne?
Evet çok güzel soyuyor da ben ben ne de he
Üstünde kabuk kalmış onun için.
Nereden öyle sıkışmış ya.
bence de he ben alışamadım mı yoksa şu çok güzel soyuyor. Bak.
Niye ters?
Ay böyle de çok güzel. Ay maşallah. Evet o bu bıçaktan elimi zaten bak şuramı kesmişim. Ya. O kadar keskinler ki ya ha bak. Kullanması çok güzel ama çok dikkatli olmak lazım kullanırken. Bir de ben hızlı çalışıyorum ya.
Hmm.
O yüzden tehlikeli yani. Şimdi sayın takipçilerim e, sebzelerimi doğradım. E, üzerine su koydum. E, şimdi domateslerimi doğrayacağım. Bu şekilde. Domatesleri soydum.
Ne kadar domates anne?
Bir kilo domates.
Hmm.
Çünkü babam domatesini çok seviyor. Domatesli, kırmızı böyle. Bir de e, hani biz su, sebzeye su kullanmadığımız için domatesini bol koyuyoruz. Kesinlikle benim en büyük yemek yapma özelliğim sebzeleri e, su koymamak. Bunu herkes denesin ve nasıl bir lezzet olduğunu görsünler. Tabii ki yapanlar da vardır muhakkak. Yapmayanlar da var, bilmeyenler de var. Biz yap, bilmeyenler için söylüyorum ya da yapmayanlar için. Ben ne kadar bir insan bir bin bilse derler ki bir bilene sor. Ve ben gerçekten sormayı çok seviyorum. Ee, her zaman. Ee, bir şey bilsem bile, emin olsam bile yanımda biri varsa küçük ya da büyük mutlaka sorarım.
Bana sormasını anlayabilirsiniz. <laughs> Onu fark etmişler. Hemen bilmene rağmen kızına sormana fark etmişler.
Evet, benim rahmetli annem e, hastaydı, felçti. Biz anneme bakıyorduk. Rahmetli annem bana geldiği zaman e, mutfak yani hem mutfak hem Adana'da. Hem mutfak hem oturma odası sayılır orası. Ve kendisi hep yani şey teselliye ihtiyacı vardı. Her şeyden daha çok yemekten, giyimden, her şeyden daha çok yaşlının e, teselliye ve sohbete ihtiyacı var. Çünkü sıkılıyor. Neden sıkılıyor? Çünkü yirmi dört saat yatakta olduğu için e, sıkılmakla haklı. Yani kalkamıyor, iş yapamıyor. Düşün, gece gündüz yatakta.
Hareket de kısıtlı.
Evet, yani işte o sebepten dolayı. Onun için e, ben yemek yaptığım zaman sorardım rahmetli anneme. Derdim ki anne bu nasıl, nasıl şöyle mi? Ne konu, şunu şöyle mi yapılır böyle? Ya derdi ki kızım, ya sen biliyorsun, niye bana soruyorsun? Ama ben her zaman, bu benim huyum yani. Mutlaka sor, sorarım işte. Şimdi sayın takipçilerim, ben burada burada bir tane büyük boy kırmızı biber, iki tane orta boy, yani bir tane büyük soğan, dört tane diş sarımsak koydum. Süt yağını da koydum. Orayı gösterecektim. Kameram çekmemiş. Bu arada elektrik de kesildi. Onun için orayı gösteremedim ama burada da ne koyacağım? Bakın. Şöyle bir yemek kaşığına yakın salça, biber salçası koydum. Şimdi bunu salçasıyla kavuracağım. Tam ocağa koydum. Elektrik kesildi. Ee, daha kaynamadı tabii ki. Burada birazcık daha yağ koyacağım. Çünkü arttırdık ya şeyi. Şimdi bunları kavuracağım salçasıyla.
Tam ısındı, elektrik gitti. Şimdi bunun böyle salçasını kavuracağım. Ondan sonra sebzelerimi koyacağım. Şimdi sayın takipçilerim ne yaptık? Soğanlarımızı, salçamızı böyle kavurduk. Şimdi ne yapıyorum? Sebzelerimi ilave ediyorum. Böyle. Ay. Tuzumuz nerede çocuklar? Sayın takipçilerim ne yapıyorum? Şöyle bir çeviriyorum yağıyla e, buluşsun diye. Bu şekilde. Ve ne yapacağım? Domateslerimi ilave ediyorum. Üzerine şöyle. Aa, ne kadar koydum? Bir çay, evet, bir çay kaşığı tuz. Şimdi sayın takipçiler ne yaptık? Yemeğimizi bastırdık. Bastırdık diyorlar Adanalılar. Yani ben Adana komşum yemeğimi bastırdım der. <laughs> Ben de yemeğimi bastırdım. Ondan sonra e, altını açtım. Şimdi pişmeye bırakıyorum. Önce kaynasın, sonra orta ateşe alacağım. Şimdi sayın takipçilerim burada yemeğimiz kaynamaya başladı. Ben de ne yapıyorum bunu? Şöyle kapağını tekrar kapatıyorum ve e, orta ateşte pişmeye bırakıyorum. Şimdi yemeğimize bakalım. Yavaş ateşte. Bak. Yemeğimiz çok güzel pişti. Sulu istiyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Yanında da şey daha belki pilav yaparız. Şimdi yemeğimiz şöyle bak göstereyim. Çok güzel pişmiş böyle. Altını kapatıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum.